Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere torrent hakkında bilgiler vermek istiyorum ve torrentte nasıl video veya program indirilir bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane torrent platform var bilinen. Birisi uTorrent, birisi ise bittorrent.com adreslerinden ulaşabileceğiniz torrent programları. Ben size bugün BitTorrent'ten göstermek istiyorum. Buraya tıklayıp programı indiriyorsunuz ve bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Bu kısımları geçiyorum. Zaten kolay. Eğer yorumlara biz torrent programını indiremedik diye yazarsanız ben size görüntülü olarak anlatırım arkadaşlar. Şimdi hemen torrentin kullanımına geçmek istiyorum. Torrent programı şimdi arkadaşlar burada BitTorrent programımızın ismi. BitTorrent siteleri var arkadaşlar. Buralarda insanlar torrentlerini paylaşıyorlar. Örneğin arkadaşlar burası torrent sitesi. Buradan işte TV'ler, oyunlar, application'lar gibi belirli başlıklardan veya bu ana sayfadaki en popüler olan filmlerden, TV torrentleri, işte müzik torrentler, oyunlar, uygulamalar gibi. Arkadaşlar bu İngilizce bir site. Buradan istediğiniz torrenti bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ben size bir tane örnek göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela bir tane kitap indirelim. Boyutu küçük olduğunu düşündüğüm. En küçük yerden bir tanesi. Mesela şunu arkadaşlar indirelim. Evet. Bu galiba bir çizgi roman gibi bir şey. Neyse size göstermek için zaten yapacağım bunu. Yukarıdan indir torrent diyoruz veya aşağıdan da buradan diyebiliriz. Boyutu 21 MB. Böyle buralara arkadaşlar tıklamıyoruz. Her download yazan bize doğru yere götürmez. Sadece buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladım.
Ve gördüğünüz gibi aşağıya bir dosya geldi. Buna tıkladığım zaman zaten otomatikman BitTorrent programında açacaktır. Burası kaydettiği yer. Buradan kaydettiği yeri değiştirebiliriz arkadaşlar. Neyse ben F'ye torrentler diye bir klasör açtım. Oraya kaydediyorum. Buradan tamam dediğimizde 21.8 MB dosyayı indirmeye başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi burada tamamlananlar var. Şimdi arkadaşlar bu gönderiliyor yazısı ne diyeceksiniz? Buradaki gönderiliyor yazısı torrentin çalışma prensibi, İnsanlar birbirlerinin bilgisayarlarında bulunan dosyaları paylaşıyorlar ve tabi siz de başkasının ihtiyacını karşılayacaksınız. Tabi bu sizin bilgisayarınızın ve internetinizin performansını ve kotasını kullanıyor. İsterseniz buna durdur deyip paylaşmak istemediğinizi belirtip paylaşımı durdurabilirsiniz. Neyse bizim dosyamız %37 35 oldu arkadaşlar. Şu an 178 KB bölü saniye ile indiriliyor. Bu hızlar arkadaşlar çok daha düşük veya çok daha hızlı, yani 300'lere 400'lere kadar çıkabilir. Sizlere tavsiyem bu programları indirirken bir tane antivirüs programı arkadaşlar lütfen bilgisayarınıza kurun. Bazı crack dosyaları veya virüsler paylaşılabiliyor bazen. Böyle bir antivirüs programı olduğunda size uyarı verip onu işte bilgisayarınıza kurmanıza izin vermeyecektir arkadaşlar. %60 oldu. Size bu torrent sitelerinden bahsetmek istiyorum. Daha bunun gibi torrent siteleri var ama bazıları fake arkadaşlar. Yani sağlıklı çalışmıyor. İnsanları aldatmaya yönelik ama bu site gerçekten güzel bir torrent sitesi. Sadece doğru yere tıkladığınız zaman tabii ki şu gördüğünüz yere tıklıyorsunuz. Burası ana sayfaya tekrardan dönüyor. Bakalım torrentimiz ne alemde? %84 olmuş. 134 kilobayt bölü saniye ile indirmeye devam ediyor. Arkadaşlar bitmek üzere. Şimdi size bu dosyanın nerede olduğunu göstereceğim indirildiği zaman. Zaten bittiği zaman yeşil olacak. Çok az kaldı.
Evet, bitmek üzere. Evet, şu an gönderiliyor diyor. Tabii ki bizden de birileri çekiyor. Bunu dur dur dediğimde gönderme işlemini de iptal edip tamamlandı deyip şu an bilgisayarımızda bunun olduğu yere gidebiliriz. Nerede bu? F'de, torrentlerde. Evet. Gördüğünüz gibi şudur arkadaşlar. CBR dosyası. Bunu şu an indirdik. Mesela benim daha önce indirdiğim programlar da var. Mesela örneğin şu National Geographic. Bakın burada buna tıklayıp bu PDF dosyası gördüğünüz gibi buradan National Geographic'in sayılarını okuyabiliyorum. Tabii çoğu içerik İngilizce arkadaşlar. Türkçeler de var. Nasıl onları bulabiliriz? Yani Türkçe sıkıntı, yani İngilizce ile arası çok iyi olmayan arkadaşlar için yanlış yazdım. Yazıp Türkçe içerikleri de arkadaşlar buradan işte istediğiniz Türk iş yazan içeriği, işte filmler, mesela işte müzikler, müziğe tıkladım ben. Gördüğünüz gibi Türkçe müzikler veya filmler, oyunlar, her şeyi buradan şu oka tıklayarak da indirebilirsiniz. Arkadaşlar torrentin kullanımı bu kadar basit. Sizler de evinizde istediğiniz filmleri, videoları, müzikleri, istediğiniz her şeyi bilgisayarınıza indirip kullanabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Başka bir videoda görüşeceğiz inşallah. Ne anlatalım videoları devam edecek. Kendinize çok çok ama çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.